Evet arkadaşlar, vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi boks yapacağız. İlk önce benle başlayalım. Arkadaşlar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra Kaan'da. İnsan öldürür gibi yapıyor.
Arkadaşlar fark ettiyseniz El Primo taklidi yaptım. Böyle. Bu kadar arkadaşlar. O zaman birine geçelim.
Şimdi balkona çıkıyoruz. Biraz hava alacağız. Arkadaşlar şimdi balkona çıktık. Şimdi burada video çekiyoruz. Şimdi bana
Polis geliyor arkadaşlar.
polis değil o zaman. O ambulans. Ambulans.
Ambulans.
Gördüğünüz gibi biz buradayız. Oturuyoruz. Her zaman gibi.
Göstereceğim. Göstereceğim.
Aa, seni göstermeyin.
Çok samimi. Küfür işte yok.
Onu söylemem gerek yok zaten. Öyle bir şey de olmaz. Evet arkadaşlar, biz çocuk kanalıyız. Evet. Ve arkadaşlar şimdi bakalım nelere gidelim. Yani şimdi diğer vlogda siz karar verin. Yorumlara yazın ama lütfen yorumlarda güzel yorumlar olsun. Kötü yorumlar hiç istemiyorum. O yüzden şimdi Toca Boca oynamaya geçiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Toca Boca'ya girdik şimdi. Zor zor girdim ya. Reklam çıkabilir ama kusura bakmayın. Şimdi bu arkadaşlar, bu arada ben elmasların tamamını biriktirdim. Burada elmasların hepsini nerede bulursam hepsini aldım.
Çok zengindir.
<laughs> Ya susar mısın? Şimdi hareket etmiyor. Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar oyun Heh, tamam aldı, oldu.
Buglandı. Arkadaşlar bug diye bir şey var.
Şimdi ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi burada bir kavga çıkacak. Ve o kavgada bakalım neler olacak. İlk önce Gizem nasıl tepki verecek ona bakacağım. Gizem gelsene. Gizem gel! Evet arkadaşlar, Gizem bug'a girdi. Aa, hepsi bug'a girdi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Toca Boca bağlandığı için oynayamadık. Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalıma ara verdim. Çünkü artık video fikrim gelmediği için ara verdim. Bilmiyorum. Yani sizinle beraber Toca Boca belki canlandırması olur. Yani nasıl canlandıracağımı da hiç bilemiyorum. <laughs> Tabletim olsa ama tabletim yok, kırmıştı.
Arkadaşlar hep böyle bizim başımıza geliyor. Ya bir Toca Boca donuyor ya da bir siteye giremiyoruz. Böyle oluyor maalesef.
Wayplay oynayacağız. Wayplay oynayamadık ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Neyse bay bay.